Hello. Evet, bakın nerede biliyor musunuz? Ee, bir tane markete geldim. Bayağıdır gelmedim. İlk geldiğim zamanlar gelmiştim. dokuz on ay oldu. Neyse, burada böyle e, şarap falan deneme şeyi var. Standı var şu an. Şarap deneyeceğiz. Var mısınız? Hazır mısınız? Açılmıyor. Bunu denemedim. Bu neymiş? Ee, çerili diyor. Kirazlı. Likör. Şarap. Evet, şarap. Ya burası şarabın ana vatanı. O yüzden e, denemek lazım diye düşünüyorum. Dur bakalım. Ee, yani ülkemizdeki çay gibi düşünün. Yani ülkedeki çay fabrikasında gittiğimde bütün çayları denemiştim. Ee, aynı şey. Aa, bu kilisedeki içtiğim şeye benziyor. Tatlı yani, tahmin ettiniz belki de. Ben tatlı sevmiyorum. Diğerini deneyeceğiz şimdi.